Esselamu Aleyküm. Bütün izleyenlere hayırlı bayramlar diliyorum. Cenab-ı Allah inşallah milletimizin, İslam aleminin bu bayramı en güzel şekilde geçirmesini nasip etsin. Bu Kurban Bayramı milletimize, İslam alemine inşallah hayırlı ve mübarek olsun. Elbette ki bu sene hac farzını yerine getiren, mübarek topraklarda bulunan kardeşlerimize de, bütün ümmeti Muhammed'in mensuplarına da en içten selamlarımı, sevgilerimi göndermek istiyorum. İnşallah Cenab-ı Allah bu sene Arafat'ta, Müzdelife'de, o mübarek topraklarda kardeşlerimizin yaptığı duaları kabul buyurur. Ve inşallah bir an evvel milletimizin ve İslam aleminin kurtuluşuna, selamete çıkmasına bu Kurban Bayramı'nı inşallah vesile kılar. Bu senenin önemli bir özelliği tabii bilindiği gibi Arefe gününün Cuma gününe denk gelmesi, dolayısıyla Haccı Ekber senesi olmasıdır. İnşallah böyle önemli bir senede, Haccı Ekber senesinde mübarek topraklarda yapılan dualar inşallah kabul olur. Ve inşallah dediğim gibi İslam alemi, milletimiz, bütün insanlık bir an evvel kurtuluşa ermiş olur. Bu temennilerle, bu dualarla bayramı tebrik ediyorum. Ve elbette ki birkaç cümleyle şu anda dünyanın ve özellikle ülkemizin, İslam aleminin içinde bulunduğu durumla ilgili de birkaç cümle etmek istiyorum. Bilindiği üzere şu anda bir tezkerenin meclisten geçirilmesi istenmektedir. Ve bu tezkere dış güçler tarafından başta Amerika olmak üzere IŞİD adı verilen terör örgütüyle mücadele için gerekli olduğu ifade edilmektedir. Elbette ki bu noktada rahmetli Erbakan hocamızın, rahmetli babamın güzel bir anekdotunu, bir anlattığı konuyu iletmek isterim. Şöyle bir anda bu anlattığı konu aklımıza geliyor. Derdi ki Osmanlı döneminde Ali Paşa, Sadrazam Ali Paşa, ben herhangi bir konuda karar vereceğim zaman, önemli bir siyasi adım atacağım zaman İstanbul'da bulunan Rus sefirini davet ederim, çay kahve içeriz. Kendisine konuyla ilgili görüşlerimi sorarım, görüşlerini sorarım ve onu uğurladıktan sonra, onunla sohbetimizi bitirdikten sonra da İstanbul'da bulunan Rus sefiri o konuyla ilgili ne dediyse arkadan tam tersini yaparım ve her zaman bunun hayırlı olduğunu görmüşümdür diye anlatırmış Sadrazam Ali Paşa derdi. Dolayısıyla burada söylemek istediğimiz, bu planın senaristi Amerika ve onun bir takım onun içerisindeki mihraklar olmasından dolayı maalesef son derece şüpheli, şüpheci yaklaşıyoruz bu olaya. Bundan önce bildiğiniz gibi El-Kaide diye bir örgüt dünyanın gündemine getirildi. El-Kaide bahane edilerek, perdenin önünde El-Kaide tutularak perde arkasında çok büyük dolaplar çevrildi. Afganistan işgal edildi. Dünyanın dört bir yanında Müslümanlara bir takım zulümler yapıldı ve bir takım katliamlar yapılmış oldu. Yine Irak işgalinde Saddam Hüseyin'in yapmış olduğu iddia edilen ve sonradan pek çoğunun kimyasal silahlar örneğinde olduğu gibi yalan çıktığı bir takım gerekçeler göz önüne getirildi ve bu gerekçelerin arkasına sığınılarak Irak işgal edildi. Bir milyon insan öldürülmüş oldu. Yine bildiğiniz gibi Libya'ya yaptıkları operasyonda çok farklı gerekçeleri kamuoyunun önüne getirdiler. Fakat arkasından asıl maksatlarının çok farklı olduğu ortaya çıktı. Dolayısıyla biraz evvel anlattığımız Ali Paşa örneğinde de olduğu gibi Amerika'nın başını çektiği bir koalisyonda yer alma konusunda son derece temkinli ve son derece şüpheci olmamız gerekir. Son derece uyanık olmamız gerekir. Bundan önceki yaşadığımız olaylar sebebiyle bugün de görüşümüz odur ki nasıl ki birdenbire özellikle arka planında dış mihraklar, Amerika'nın içerisindeki bir takım dış mihraklar bulunduğu, bulunan El-Kaide'nin üretilip ortaya çıkartılıp arkasından pek çok maalesef adımları attıkları gibi bugün de günümüzün El-Kaide'si olarak bir anlamda IŞİD karşımıza çıkartılıyor. Birkaç tane video görüntüsüyle onların gerçekten yapıp yapmadığı da bilinmeyen, bir takım dış güçlerin de yapmış olabileceği şüphesini duyduğumuz birkaç tane videoyla hem bütün dünyada Müslümanlara karşı, İslam alemine karşı gayrimüslimler arasında bir tepki ve bir nefretin, husumetin oluşmasına vesile oluyorlar. Hem de aynı zamanda bu IŞİD terör örgütünü bahane ederek Kuzey Irak'ta, Suriye'de, Türkiye'nin güneydoğusunda bir takım karanlık adımlar atmak peşindeler. Dolayısıyla onların bu oyunlarına alet olunmaması gereklidir. Geçtiğimiz günlerde İsrail Cumhurbaşkanı'nın artık sonunda dayanamayıp ağzından kaçırdığı gibi bu IŞİD'i bahane ederek pek çok adımlar atacakları ayan beyan ortaya çıkmıştır. İsrail Cumhurbaşkanı diyor ki bu Kuzey Irak'ta huzurun, sükunun sağlanması için en iyi seçeneğin herhalde bir bağımsız Kürdistan olması gerektiği gözüküyor diyor. Rahmetli Erbakan hocamızın otuz sene, kırk sene boyunca anlattığı gibi zaten asıl hedefleri önce bir kukla kendi kontrollerinde, işbirlikçi yöneticilerle kontrol edecekleri kukla bir Kürdistan'ı kurmak ve arkasından da asıl hedef olan o Kürdistan'ı da içine alarak bir büyük İsrail'in kurulması. Şimdi bunu IŞİD'i bahane ederek adımlarını hızlandırmak ve bu asıl hedefe doğru yürümek istediklerini sezinliyoruz. Ve bu sebeple de hem hükümette bulunanları hem de bu konuyla ilgili herkesi, milletimizi, İslam alemini üzerimizde bir vebal olduğu için uyarıyoruz. Bu oyunlara alet olunmaması gereklidir. Ferasetle olaylara bakılması gereklidir.
Şuurlu bir Müslüman olarak hareket edilmesi gereklidir. Ve bu perde önündeki kamuoyuna yansıtılan şekliyle olayların aslında gerçekleşmediğini, perde arkasında dış güçlerin, belli mihrakların başka hesaplar peşinde olduğunu mutlaka göz önünde bulundurmamız gereklidir. İnşallah Cenab-ı Allah bütün bu uyarıların dinlendiği ve inşallah başta devlet yöneticilerimiz olmak üzere ve İslam alemindeki devlet yöneticileri olmak üzere olaylara şuurlu bir şekilde, ferasetli bir şekilde bakmalarını Cenab-ı Allah nasip etsin ve kötü niyetli planlarına dış mihrakların müsaade etmesin. Burada son olarak söylememiz gereken bütün bu problemlerden çıkış yolu, yani palyatif tedbirler, pansuman tedbirler değil, tam olarak bu sıkıntıdan, kökünden kurtulmanın yolu, her zaman ifade ettiğimiz gibi rahmetli liderimiz Erbakan hocamızın da kırk beş sene boyunca söylediği gibi Türkiye'nin önderliğinde, öncülüğünde İslam Birliği'nin kurulması, altmış Müslüman ülkenin bir araya gelmesi ve dış güçlerin, dış mihrakların, ırkçı emperyalizmin senaryosunu yazdığı planlarda bir oyuncu, bir ortak olmak yerine senaryosunu bizim İslam alemi olarak, Türkiye Cumhuriyeti olarak yazmış olduğumuz planların uygulayıcısı, yürütücüsü olmamız şarttır. İnşallah Cenab-ı Allah o günlerinde gelmesini nasip etsin ve bu bayramın İnşallah İslam Birliği'nin kurulmasına, Türkiye'nin yeniden büyük Türkiye olmasına, milletimizin ve İslam aleminin çektiği bu sıkıntılardan kurtulmasına inşallah vesile olmasını nasip etsin. Bir kez daha bütün izleyenleri hürmetle, muhabbetle, en samimi duygularımla selamlıyorum. Bir kez daha Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.